Evet, bu hafta sonu da boş geçirmeyelim diye Orhangazi'nin bir ilçesi var. Fındıklı diye bir köyü var diyelim, dış mahallesi. Oraya gidiyoruz. Onun arka sırtlarında bir şehit mezarı olduğu söyleniyor. Gidip bir de onu gezelim bakalım Coşar Bey sponsorluğunda. Bugün biraz da fındık toplarız hem. Hayırsever bir e, iş adamı abimiz varmış. Onun fındıkları boşta duruyormuş. Onları bir kontrol edelim. Pazar boş geçmesin amaçı. Hadi bakalım. Bugün canımız sıkıldı Coşar Bey'le. Ee, Giresun'a geldik ya fındık toplamaya. Hayırsever bir abimizin ismini vermek istemediğimiz, yani biz vermek istemiyoruz. O vermemizi ister de.
Evet.
Nasıl mahsul Coşar, gelsene böyle. Bak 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 bak. Bir de ortalığı gösterdim Coşar Bey. Manzarayı görsünler. Şu an Fındıklı'dayız. Fındıklı, mübarek topraklardayız. Orhangazi'nin taşı, toprağı altın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yeter ki toprağın içine bir şey sokun. Rahmetli Erbakan Hoca'nın bir lafı vardı. Bu fındık İsrail topraklarında yetişse eczaneden bunu tek tek satın alırdık derdi. Allah rahmet eylesin. Mahsul sağlam. Allah sahibinin kesesine bin bin bereket versin. Bu manzarada bu güzel günde geçirdik. on numara beş yıldız. Evet, mezarı bulduk. Burası e, Fındıklı Köyü'nün e, arka Gemlik sırtına bakan bölgesinde, ağaçlık bölgenin içinde Şehit Düzceli İskender Yunan Harbi'nde şehit düşmüştür diyor. Ruhuna Fatiha, bin dokuz yüz yirmi iki yılı tarih. O günden bugüne bu mezar demek ki bulunduğu yerde sürekli korunmuş. Allah rahmet eylesin. Allah mekanı cennet eylesin. Burada da çok güzel bir köy çeşmesi var. Şehit olduğu için Türk bayrağını da eksik etmemişler tepesinden.
Evet, şu anda Fındıklı Mahallesi'nde bir şehit mezarını ziyarete geldik Umut Bey'le. Şu an kendileri yalakta yıkanıyorlar.
Coşar, bu dağın keçileri işini biliyormuş aga. Yalak malak diyorlar ama suyun kralını içiyorlar çakallar.
Evet. Buz gibi değil mi?
Vallahi maşallah buz gibi ya. Arkadaşlar aşağılarda sıcak felaket, burada hava mükemmel yani, hırka giysen yeridir.